Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Bugün güzel bir villaya geldik. Güzelden öte arkadaşlar şöyle söyleyeyim, biraz uygun, emsallerinden uygun kalan bir villa. Daha önce buranın çekimini yaptık, belirli villaların çekimi yaptık ama burası şu anki piyasaya göre arkadaşlar satılmadığı için de piyasaya göre çok uygun kaldığı için biz tekrardan bir çekim yapmak istedik. Sizinle buluşturmak istedik. Bir değerlendirme yapın, bir fiyat eşleştirmesi yapın. Eminim ki siz de hak vereceksiniz. Gerçekten de şu anki piyasasına göre, yeri ve konumuna göre emsallerinden belki üç dört milyon daha aşağısında. üç yüz yirmi metrekare arsası var. Bunları tekrardan hatırlatmasını yapayım arkadaşlar. dört artı bir güzel bir villa, havuzu olan, otoparkı olan, keyifli güzel bir villa. Şöyle gelelim. Yola sıfır zaten. Geniş bir otopark araç alanımız var. Şöyle iki aracın rahatlıkla sığacağı şekilde güzel bir alanımız mevcut. Havuzumuz gayet güzel, verandamız büyük, keyifli bir villa arkadaşlar. Yani burada fiyatlar ne dersiniz arkadaşlar? Şimdi burada dört tane villamız mevcut. Yan tarafta iki tane villa, villamız mevcut. Biliyorsun yan taraftakilerini daha önce on beş milyon yedi yüz elli binden tanıtım yaptık. Buranın fiyatı on iki milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı arkadaşlar. Yani on iki milyon beş yüz bin T L üç yüz yirmi metrekare arsa içinde size tam müstakil bir villa getirdik. Bakın on altı on yedi demiyoruz. on iki milyon beş yüz bin T L araç takası olan güzel bir villanın tanıtımına geldik. dört artı bir etrafı geniş, rahat olan güzel bir villa arkadaşlar. Çok yeşil alan görmeyeceksiniz burada. Biliyorsunuz genellikle e, işte yazlıkçı geldiği için arkadaşlar müteahhitimiz artık onlara hitap eden şöyle çok yeşil alan olmadan, işte yeşil alanın bakımı biraz zor olduğu için artık bütün mermer yaparlar, fayans yaparlar. Yani buna tür, buna benzer şeyler yapıyorlar. Şöyle havuz alanımız gayet büyük, kullanışlı. Gördüğünüz gibi şenzong için, şenzong alanımız için sağlı sollu etraf bırakmışlar. Buraya şöyle gölgelik bir güneşten korunmak için bir pergule vesaire bir kamelya alanında yapabilirsiniz. Havuzumuz gayet kullanışlı, büyük, biraz da derin diğer havuzlara göre arkadaşlar. Bu bazen de avantaj ve dezavantaj da oluyor tabii ki de. Bütün etrafta aydınlatmalar mevcut. Otomatik kapımız mevcut arkadaşlar. Işıklandırma, Audi sistem akıllı. E, altta da yatak odası mevcut olduğu için dizinden belinden rahatsız olan insanlarımız için, özellikle yaşlı insanlarımız için o da ekstra bir avantaj. Solda veranda alanımız var. Yakup gel şuradan şöyle gidelim, bundan sonra öyle bir dolanalım. Arkadaşlar bakın buradaki alan şöyle ortak gibi görünebilir ama siz buranın aslında müteahhitimiz de yapsaydı daha mantıklı olurdu. Yani buradaki duvar örümünü devamını getirebilirsiniz ya da bir çimçitle tekrardan kapatabilirsiniz. Ha da şöyle yapılabilir arkadaşlar. Şöyle yan komşuyla ortak güzel bir çiçek, böcek vesaire bir taş dizaynı da yapabilir. Göze daha da hoş gelir aslında. Denize mesafesi bir buçuk ile iki kilometre arası değişiyor. Tabii bu neden değişiyor böyle? Ara sokaklardan giderseniz ya da düz yoldan, ana yoldan giderseniz öyle bir mesafe alanı da değişiyor.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar etrafta villalar mevcut. Yani keyifli, güzel bir bölge aslında. Burada daha önce tanıtım yaptık, onu söyledik. Klima sistemimiz arkadaşlar merkezi klima sistem. Yani tek bir motorla bütün etrafı ısıtıp ve soğutabilirsiniz. Isı pompası, ısı pompası için alanımız da mevcut. Buradaki arka tarafımız da aslında şöyle alan olduğu için değerli bir alan. Yani burayı kapatıp şöyle bir ardiye veya depo da yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir avantajımız da mevcut. Nereye geldik? Sol tarafta musluğumuz da mevcut. Yani takıp bütün etrafı da yıkayabilirsiniz. Aynı şekilde sağda olduğu gibi solda da aynı şekilde duvar veya çim çit de yapabilirsiniz. Ya da güzel bir işte taştır, işte böcektir, ne bileyim çimdir, öyle bir e, güzelleştirme şansınız da mevcut aslında. Dediğim gibi etraf böyle, bahçe payı üç yüz yirmi metrekare, e, büyük bir alan olduğu için arsa payı da keyifli güzel bir villa. Ön tarafı gördüğünüz gibi aynı şekilde havuzu, otoparkı, kapalı otoparkı, kapalı otoparka da çevirebilirsiniz. Şöyle bir kamelya yaptıktan sonra otomatik kapımız da mevcut. Etraf böyle. Şimdi içeriye gireceğiz. dört artı bir aşağıda odası var ee, ve aşağıda duş lavabo alanı da olduğu için o da keyifli arkadaşlar. Gel Yakup, şöyle bir kapatayım ben. Şimdi geldik hol alanına. Direkt hol alanından arkadaşlar uzun bir hol alanımız var. Direkt Yakup gel duş lavabo alanını gösterelim. Lavabolu klozetimiz, duşakabinimiz takılmış. Gördüğünüz gibi gayet güzel granit şeklinde bir fayans yapmışlar. Şöyle gri ve kirli beyaz şeklinde keyifli bir alan olmuş. Hol alanımızdan geldik. Akıllı Audi sistemimiz mevcut arkadaşlar. Evinizi buradan tamamen kontrol etme şansınız da mevcut. Merdiven altına bir vestiyer alanı yapmışlar. Siyah ve e, antresit ya da beyaz şeklinde güzel bir vestiyerlik alan da yapmışlar. Merdiven alanımız gayet geniş, kullanışlı. Aşağıda odamız mevcut. Şimdi nereye geldik? Salon alanımıza geldik. Yani mutfağımızın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şu an biraz tozlu, kötü görünüyor. Ona bile üzülüyorum. Aslında şuranın, yani şu kıymetli mutfağın şöyle toz oldu mu ben üzülüyorum. Gelip alın bir an önce burayı tertemiz edin. Gelin oturun arkadaşlar. Spot aydınlatmalar mevcut. Buradan tekrardan havuz alanına geçiş yapabiliyorsunuz. Panjurlarımız mevcut. Sineklikler mevcut arkadaşlar. Bulabileceğiniz her şey bu evde var. Sadece on iki milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı araç takası da mevcut arkadaşlar. Bakın bu fiyat biliyorsunuz artık bitişik nizam, yani bitişik nizam fiyatına bunu istiyorlar. Bitişik nizama git adam on buçuk, on bir, on iki buçuk, kimi on üç istiyor. Biz size tam müstakil, etrafı böyle geniş olan, önünde havuzu, otoparkı olan, dört artı bir aşağıda odası olan güzel bir villa tanıtmaya geldik. Pazarlık ne kadar yapar arkadaşlar? Ne kadar yapsa onu bilmiyorum ama emin olun şu an söylediğim fiyat da fazlasıyla makul bir fiyat. Bakın dinleyin beni. Gelin bir bakın, bir gözünüzle görün bakayım. Memnun kalmazsanız yine almazsınız. Ama fiyatta memnun kalacağınız çünkü kesin. Etraftaki bölgeleri, yerleri de göstereceğim size. Burası dediğim gibi emsallerinden uygun kalan bir villa.
Aşağıdaki odamız, alt kattaki odamız metrekare açısından fazlasıyla güzel. Yatak başınızı koyacağınız alan belli zaten. Dolabınızı koyacağınız alan belli. Isı pompası için, kalorifer için yer mevcut. Spot aydınlatmalar, ekstradan perdelik için alanda da güzel bir şekilde bir ışıklandırma yapmışlar. Buradan yan bahçeye çıkış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Adam gelir buradan belinden dizinden rahatsız, hiç yorulmadan bile dış kapıya gitmeden de buradan da hemen bahçeye, havuza geçiş yapabilir. Yani öyle bir avantaj mevcut. Buradaki odanın avantajı o. Bazen aşağıda oda oluyor ama banyo olmuyor. Dediğim gibi o avantaj da var. Banyoyu tekrardan gösterelim. İşte adam geliyor, aşağıda odası var ama yukarıya çıkmak zorunda kalıyor duş için. Ama buradaki duş onun içindeki ekstra bir avantaj. Burayı gösterdik, aşağıyı gösterdik. Mutfak alanımız, banyomuz, lavabomuz, aşağıda bir odamız var. Yukarıya çıkacağız. Yukarıya çıkacağız. Yukarıya geldik. Buradaki hol alanımıza. Burada güzel bir alan yapmışlar arkadaşlar. Çamaşırlık için, çamaşır makinesi için şöyle buraya koymuşlar. Karşıda gördüğünüz gibi bir ışıklandırma ve güneş alsın diye tekrardan iki tane pencere alanımız mevcut. Yukarıdaki ortak duş lavabo alanımız, lavaboluğumuz, klozetimiz ve duşakabinimiz. Şöyle ben içeriye gireyim, büyüklüğünü göstereyim. Rahatlıkla duş alabileceğiniz keyifli bir duş. Burada raflar var. Yakup gel istiyorsan şu karşıya şu rafları gösterelim de. Bakın arkadaşlar, havlunuzu koyacağınız ekstra raf alanımız da mevcut. Yani duşumuz gayet kullanışlı, gayet büyük. Isı pompası için buraya bile alan koyulmuş arkadaşlar. Bütün her şey düşünülmüş. Hemen yukarıdaki odamıza geldik. Yukarıdaki odamızda şöyle arkadaşlar panjurları ben göstereyim size. Hem açayım hem konuşalım. Buradaki alanlarımızda bütün her yerde panjur mevcut, ışıklandırma mevcut. Biz hepsini açmak istemedik aslında. Şöyle hem gösterelim size. Bütün her yeri açıp kapanacak şekilde dediğim gibi şöyle açtık. Buradan hemen balkona çıkış yapabiliyoruz. Şöyle kapı kilitli açayım ben. Buradan hemen balkona çıkış yapabiliyoruz arkadaşlar. Geldik buraya. Tabii bu balkonumuz diğer oda alanımız da ortak bir balkon aslında, onu öyle söyleyeyim. Yani diğer odadan da balkona çıkış yapabiliyoruz. Keyifli, uzunlamasına giden bir balkon. Şöyle genişlemesine çok değil de uzunlamasına giden bir balkon alanımız var. Buradan havuzu görebiliyoruz. Etrafa hakimiz, Belkop dediğimiz bölgeyi de hakimiz görebiliyoruz arkadaşlar. Böyle de güzel bir villa. Ee, diğerinden panjuru açmayacağım. Hiç gerek yok. Zaten burayı size gösterdik arkadaşlar. Balkonu dediğim gibi bu odadan da hemen balkona çıkış yapabiliyoruz. Hemen odamızdan geldik. İkinci odamız oldu. Duş lavaboyu gösterdik. Hemen şöyle üçüncü oda alanımıza geldik. Gel Yakup.
Gel şöyle göster. Üçüncü odamızda da aynı şekilde arkadaşlar. Buradaki balkon alanımız mevcut. Diğer balkon alanı ise öbür odayla ortak kullanılan bir balkon alanımız. Bu balkonumuz biraz daha Fransız balkonu gibi aslında bir tık ufak kalmış. Ee, ama yine de yeterli mi? Oda için fazlasıyla yeterli arkadaşlar. Oda için fazlasıyla yeterli. Şöyle gelelim. Bakın buraya geldik, aynı şekilde balkon alanımıza çıktık. Burada da arka bahçemizi ve Akbük'ün diğer bütün şöyle gördüğünüz gibi yeşil alanını, ormanını görebiliyoruz. Yani çok güzel bir keyif veren bir yer aslında. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gece özellikle çıkıp buradaki alanı izleyebilirsiniz. Fiyatımız on iki milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı. E, metrekaresi on sekiz metrekare arkadaşlar. Şöyle hesapladığıma göre aşağıdaki diğer odamız bir tık daha büyük aslında. Burası direkt aşağıyla oturduğu için aynı metrekare. Evin geneli derseniz arkadaşlar yani yüz elli metrekareye yakın bir villamızdan mevcut. Burası ebeveyn banyolu bir oda. Aynı şekilde duşakabin, klozet, lavabomuz uzunlamasına gelen bir alan olduğu için daha kullanışlı olmuş aslında, öyle söyleyeyim. Şimdi buradaki odamız arkadaşlar hol alanı gibinde, hol alanı gibi bir alandan geliyoruz. Buraya ısı pompası için pencere alanımız, burada ekstra bir pencere ve buradan da tamamen balkon alanına çıkış yapabiliyoruz. Ev bu arkadaşlar. Keyifli, güzel bir ev. Bütün spot aydınlatmalar mevcut, bütün klima alanları mevcut, bütün her şey mevcut ve sadece üç yüz yirmi bir metrekare, üç yüz yirmi metrekare arsa içine sadece on iki milyon beş yüz bin T L. Gerçekten de belki diyeceksin Serhat o fiyat sana ne kadar kolay geliyor söylüyorsun. Ama emsallerine göre hesapladık mı fazlasıyla uygun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Takas da mevcut dedik. Umarım keyifli bir izleme olmuştur. Kendinize iyi bakın. Mutlaka görüşelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Varsa bir teklif iletin. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.